Oğlum uyuma, şehidine sahip çık. Oğlum uyuma, şehidine sahip çık.
Bolu'da yaklaşık 500 kişilik grup Dağlıca'dan 16 askerimizin şehit edilmesini protesto etti.
Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri.
Akşam saatlerinde toplanan yaklaşık 500 kişilik grup kent meydanından belediye meydanına kadar yürüyüş yaptı. Ellerinde Türk bayrakları ve başlarında "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" pankartlarıyla yürüyen gruba İzzet Baysal Caddesi'ndeki vatandaşlar da alkışlarla eşlik etti.
Askere uzanan eller kırılsın. Türk, Kürt kardeşi, PKK kardeşi, Türk, Kürt kardeşi, PKK kardeşi.
Kürt kökenli vatandaşların da katıldığı yürüyüşte "Şehitler ölmez, vatan bölünmez, şehidim hakkını helal et bize, vatan sana canım feda, dişe diş, kana kan, intikam" sloganları atıldı.
Asker ölüyor, herkes uyuyor.